Labubu marketine biraz labubu alalım. Hatta bir tane alalım. Merhaba, ben geldim labubu almak için. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben şimdi alışverişimi yapacağım. Sepetim de burada. Hadi bakalım. Alış. Bilezik istemiyorum. Fotoğraf te- fotoğraf makinesi de istemiyorum. Şuradan şöyle açılıyor. Açılıyor, açılsın. Telefon koyunca tutabiliyor değil mi? Evet. Bunu videolarda falan arkadaşlarımda görmüştüm. Yüz boya çeşidi. Ben, bizim evde vardı. Bunun size hikayesini anlatayım mı? Hadi anlat. Anlatıyorum. bir, iki, üç. Hikayesi işte. Şöyle bir kapağı açılıyor. Bu boya değil. Boyamıyor. Şöyle göstereyim. Boyamıyor. Masayı da boyamıyor. Sadece siliyor gördüğünüz gibi. Bu bir silgi. Yeşili sevenler abone olsun. Ya da like atsın. Yeşili sevenler like at. Abone olsun, abone. Like atsın. Yeşili sevenler like atsın. Turuncuyu seven yeşili alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Bastırıyoruz. Turuncuyu sevenler de abone olsun. Pembeyi sevenler kalp atsın. Maviyi sevenler. Maviyi sevenler ne yapsın, ne yapsın? Videoyu ne yapsın hemen ben düşünüp geliyorum. Maviyi sevenler de like atsın. Moru sevenler hepsini de yapsın. İşte böyle bir şey bu kalem. Bunlar da bir portakal. Şöyle bir portakal ve şey portakalla limon. Böyle bir işte hani böyle saçımıza takılan şeyler oluyor ya, onlardan. Bu da aynısı. Şöyle birleşilebiliyor. Bakın böyle birleşilebiliyor. Gördüğünüz gibi. Ve güzel. Yani ama bundan da almayacağım. Ve aradığım tam bu bu bu. Hemen bu labubuyu alıyorum. Şöyle götürelim. Merhaba, ben bu labubuyu satın almak istiyorum. Ama ben bu labubuyu satın alacaktım da. Tamam, hemen size bu labubuyu ödeyeceğiz. Aa, bir dakika. Bu labubu ücretsiz. Bedavaya satılıyor yani. Arkadaşlar beğenip abone olursa Arkadaşlar beğenip abone olursa bunun bütün bu labubunun bütün serisi çıkabilir.
Ve ama beğenip abone olmanız gerekiyor. Ve yüz bin like olması gerekiyor arkadaşlar. Duydunuz arkadaşlar. Herkes beğenip abone olursa bu, bu Labubu markette e, bütün serisi çıkabilirmiş. Evet, tam da öyle. Şimdi görüşürüz. Size de görüşürüz. Ben Labubu'mu alıp evime gidiyorum. Evime gidelim abi, bu Labubu'yu çok merak ettim ya. Arkadaşlar hadi Labubu'yu açalım. Şuradan şöyle keselim. Bitti. Bakın. Mor bir şey. Hani lila olan var ya, gözleri kapalı olan, şöyle gözleri kapalı olan var ya. İşte ondan ama rengi farklı. Bir mor tarzı. Hemen size göstereyim çünkü ben gördüm bile. Çok tatlı değil mi? Ay ben çok beğendim. Bakar mısın tatlılığına? İşte gözleri böyle olan, kapalı olan bu. Sadece rengi farklı. Hadi bakalım şimdi videoya elveda dileyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, hepinizi öptüm. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız yüz dediğim gibi yüz bin like atmanız gerekiyor. Arkadaşlar bakar mısınız Labubu'ya? Kendim bunu çizmek için çok uğraştım. Arkadaşlar bu arada o marketçi sesini de ben çıkardım. Marketçiye ilk girdiğimizde görmediniz değil mi? Çünkü o sesi ben şöyle çıkardım. Bakın şimdi.
Merhaba arkadaşlar, bu videoya yüz bin like atarsa ki bu Labubu'nun tüm serisi gelecek.
Evet. Tüm serisi değil de sadece bir beş serisi olabilir. Ben bunu çizerken çok uğraştım. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam squish ama buraları sıkılmıyor. Sadece şu ortası sıkılıyor. Yüzüne bakar mısınız? Şunlar şöyle morarlı, hani yanakları, şuraları. Yanakları bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi öptüm. Labubu da bay bay desin. Bay bay. O sesi de ben çıkardım. Görüşürüz. Mua.